Merhaba gençler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün elektrik alan soru çözümü yapacağız. Birinci sorumuz aynı ortamda bulunan elektrik yüklü X, Y ve X, Z cisimlerinin elektrik alan çizgileri şekil 1 ve şekil 2'de verilmiştir diyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Elektrik alan çizgileri artı yüklerden dışarıya doğru, eksi yüklerde içeriye doğruydu. O zaman X cismi içeriye doğru olduğu için eksi yüklü, Y cisminden dışarıya doğru olduğu için artı, X'ten içeriye doğru eksi, Z'den içeriye doğru eksi yüklü diyoruz. X ile Y zıt cins yükle yüklüdür demiş birinci yargımız. Doğru söylüyor. X eksi, Y artı yüklü idi. X ile Z cismi aynı cins yükle yüklüdür diyor. X eksi yüklü, <clears throat> Z de eksi yüklü bir cisim idi. Aynı cins yüklüdür diyor. Doğru söylemiş. Y ile Z cismi zıt cins yükle yüklüdür demiş. Y cismimiz artı, Z cismimiz eksi yüklü idi. Zıt cins yükle yüklüdür derken doğru söylemiş gençler. Sorumuzun cevabı Edirne olacak. Diğer sorumuz, ikinci sorumuz, şekildeki yüklerin K noktasında oluşturdukları bileşke elektrik alan şiddetini veren ifade nedir diyor. Biz elektrik alanı bulurken öncelikle artı bir kulombluk yük yerleştiriyorduk bu noktaya. Artı Q yükünün oluşturduğu artı artı iteceği için bu tarafa doğru K Q bölü D kare olur. Bu artı Q yükünün artı artı iteceği için bu tarafa doğru K Q bölü D kare olur. Artı 2Q yüklü cismin oluşturduğu elektrik alan yine artı artı gittiği için K 2Q bölü 4 D kare büyüklüğünde olacaktır gençler. Vektörlerde toplama işlemini kullanacağız bundan sonra. Bakın KQ kare bölü D kare, KQ kare bölü D kare aralarındaki açı 120 derece. 120 derecenin özelliği kuvvetler eşitse açı 120 ise bileşkeleri de eşit oluyordu. O zaman bu iki kuvvetin bileşkesi açıortay üzerinde KQ bölü D kare olur. Bunlardan kurtulmuş oldunuz. 2 KQ kare bölü 4 D kare sağa doğru, KQ kare bölü D kare de sola doğru. Bunlar birbirine zıt yönlü olduğu için şurada da sadeleştirme işlemimizi yapalım. Bu KQ bölü 2 D kare olacak. Kuvvetler zıt yönlü oldukları için birbirinden çıkararak bileşke vektörü bulmuş olacağım gençler. O zaman bileşkemiz K Q bölü D kare eksi K Q bölü 2 D kare olacaktır. Buradan bunu 2 ile çarpıyorum. Bunu 1 ile çarpıyorum. 2'den 1 çıkarsa 1 K Q kalacak. Aşağıda da 2 D kare kalmış olacak gençler. Buna göre sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacaktır diyorum arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuz gençler. Şekildeki eksi 2Q ve artı Q yüklerinin K'de oluşturduğu elektriksel alan şiddeti EK, L'deki de EL'dir diyor. Buna göre elektrik alanların oranı kaçtır demiş. Önce K'dakini bulalım. Artı bir kolombu yerleştirdiniz. Eksi artıyı çektiği için bu tarafa doğru K 2Q bölü şu uzaklıklara D diyelim gençler. D kare ile çekecektir. Artı Q yüklü cisim bu tarafa doğru K Q bölü 2D olduğu için uzaklığım 4 D kare ile itecek. O zaman K noktasının elektrik alanı ikisinin toplamına eşit olacak. Yani KQ bölü 4 D kare artı K 2Q bölü D kare olacak. Şunu 4 ile çarpalım, bunu 1 ile çarpalım. K noktasındaki elektrik alan 4 kere 2 8 KQ, bir de burada var 9 KQ bölü 4 D kare olacak. Gelelim L noktasına. L noktasındaki elektrik alanı bulmak için L noktasına yine artı bir kolombluk yükü yerleştiriyorum. Eksi artıyı çeker kendisine doğru. K 2Q bölü 2D uzaklığım o zaman 4D kare olur. Artı artıyı iteceğinden bu da K Q bölü D kare kadar olacaktır gençler. Buradan L noktasının bileşke elektrik alanı K 2Q bölü 4D kare artı KQ bölü D kare olur. Buradan 4 ile çarpalım. Bunu 1 ile çarpalım. 4, 2 daha 6 KQ bölü 4 D kareden 3 bölü 2 KQ D kare olur.
K'daki elektrik alanı L'ye oranlayın demiş. Birinciyi olduğu gibi alacağız o zaman gençler. 9 KQ bölü 4 D kare. İkinciyi ters çevirip çarpacağım. 2 D kare bölü 3 KQ. Bunlar giderse burada 2 kalır. Bunlar sadeleşirse burada da 3 kalır gençler. 3 bölü 2 olur. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan bulunmuş olur gençler. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuzdayız. Dördüncü sorumuzda şekilde verilen artı Q, eksi Q ve eksi Q yüklerinin O noktasında oluşturduğu elektriksel alan vektörü hangi yöndedir diyor. Önce O noktası artı 1 kulombluk yükü yerleştirelim. Artı artı iteceğinden bu tarafa doğru KQ bölü 4 D kare, şunlara D diyecek olursam elektrik alanı oluşacaktır. Eksi kendisine doğru çekeceğinden o da K Q bölü 4 D kare oluşturur. Eksi artıyı çeker aşağıya doğru K Q bölü 4 D kare olur. O zaman şuna E diyecek olursam bu tarafa doğru toplamda 2E, aşağıya doğru 1E elektrik alanı oluşmuş olacaktır gençler. Bu tarafa 2, bu tarafa 1 birim. Burada 1 nolu vektöre denk geliyor bileşkelerinin yönü gençler. Evet, diğer sorumuz arkadaşlar 5. sorumuz. Elektrik yükleri Q1 ve Q2 olan cisimlerin O noktasında oluşturduğu elektrik alan vektörü E şekildeki gibidir diyor. Buna göre Q1'in Q2'ye oranı kaçtır demiş sorumuz. Bunların oluşturduğu elektrik alan hangi yönde olabilir? Önce doğrultularını çiziyorum gençler. Q2'de bu doğrultuda bir elektrik alan oluşturacaktır. Birim kareleri uzatabiliriz. Şöyle uzatalım. Birim kare ekleyelim. Bir tane daha ekleyelim. Evet, şimdi Q1 bu doğrultuda, Q2 bu doğrultuda oluşturacak. Bileşenlerini ayıralım. E vektörümüzü. E vektörün ucundan Q2'ye paralel, Q2'nin oluşturduğu elektrik alana paralel giderseniz bakın köşegen köşegen gidiyor. Ben de köşegen köşegen gidiyorum. Şurası E1.
E1. E1'in Q1'in oluşturduğu elektrik alanda yine buna paralel giderek bulacağım. Pardon, Q2'nin oluşturduğu elektrik alanı Q1'e paralel giderek bulacağım. Bu da yine köşegen köşegen gittiği için E'nin ucundan bir köşegen çiziyorum. Bu da E2 Q2 yükünün oluşturduğu elektrik alandır gençler. E1 ve E2'nin büyüklüğü, buna kök 2 büyüklüğünde diyecek olursam bu 2 kök 2 büyüklüğünde gençler, dikkat ederseniz bunların değerlerini yazalım. E1 eşittir kök 2, o da K çarpı Q1 bölü D kare 8 yapar 2 kök 2'den. E2'nin büyüklüğü 2 kök 2 idi. Bu da K Q2 bölü uzaklığım 2 kök 2 karesi 8 yapar. İkisinin de O noktasının uzaklığı eşit olduğu için şunları oranlayalım gençler. Kök 2'ler gider. Burada 1 bölü 2 kaldı. Eşitliğin sağ tarafına geçiyorum. Sağ tarafında da Q1 bölü Q2 kaldı. Cevabı 1 bölü 2 olacak. Şimdi hem eksi 1 bölü 2 hem artı 1 bölü 2 var. O zaman yüklerin cinsine bakalım. Q1 itmiş. O zaman artı artıyı iterse bu artı yüklü olur. Q2 çekmiş O noktasındaki artı 1'i. O zaman Q2 de eksi yüklüdür diyoruz. Cevabımız negatif olmalı o zaman gençler. Eksi 1 bölü 2 sorumuzun cevabı. Evet, 6. soruya geçiyoruz gençler. 6. sorumuz. Kütlesi M yükü 3 kolomb olan bir sarkaç elektrik alanı içerisinde şekilde gibi dengede kaldığına göre sarkacın kütlesi M kaç kilogramdır diyor. Aşağıya doğru MG var. M'i bilmiyoruz ama G'miz 10. 10M diyorum. Bu tarafa doğru elektriksel kuvvetimiz var. Q çarpı E oluyordu. Yükümüz 3 kolomb. Elektrik alanımız da 5 bölü 2, 2,5 Newton bölü kolomb diyor. 15 bölü 2 kuvvetimiz. Şöyle uzatalım. Şurada bir tanjant 37 yazabiliriz gençler. Tanjant 37, sin 37 bölü kos 37'den 3 bölü 4 olur tanjant 37. Karşı dik kenarım 15 bölü 2.
Şurası karşı dik kenar. Komşu dik kenarım 10M. Oranlıyorum. Buradan içler dışlar çarpımı yapacak olursam gençler 30M eşittir 30. Buradan da her tarafı 30'a bölerseniz M eşittir 1 kilogram gelir arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı Denizli olacak. Evet, 7. sorudayız arkadaşlar. Bir yorum sorumuz var. 7. soruda. Ne diyor yorum sorumuz? K noktasındaki eksi Q yükü KLM yolunu izleyerek M noktasına geliyor demiş. K, L ve LM yolunda hareket ederken O noktasındaki bileşke elektrik alan nasıl değişir diyor. Önce O noktasına artı bir kolompu yerleştiriyorum. Artı artı iteceği için bu tarafa doğru bir elektrik alanı oluşturur. M'nin oluşturduğu elektrik alan diyelim. K noktasındaki yük eksi olduğu için bu da bu tarafa doğru oluşturuyor. K'daki yüke de EK diyelim, oluşturduğu elektrik alana böyle bir bileşke elektrik alanımız var. KL yolunda hareket ederken K'daki yük K Q bölü D kareydi elektrik alanımın büyüklüğü. Buradaki D uzaklığım azalıyor. D uzaklığım azalıyor. D azalırsa elektrik alanı şiddeti artacaktır gençler. K'daki yükün oluşturduğu elektrik alanı şiddeti artar. Yani EK artacaktır zamanla. K'dan L'ye doğru ilerlerken KL aralığında bileşke M değişmezken EK arttığı için artar deriz gençler. Daha sonra L'den M'ye doğru giderken LM yolunda ilerlerken büyüklüğü değişmez EK'nın. Ama eksi olduğu için bu kendisine doğru çeker artık. Bakın EK bu tarafa doğru döner. Kuvvetler arasındaki, vektör arasındaki açı büyüyeceğinden bileşke vektör azalacaktır. Tam M noktasına geldiğimizde birbirine zıt olacaktır. M noktasında EM eksi EK şeklinde bulacağız. O zaman LM yolunda ilerlerken bileşke elektrik alan azalacaktır. O zaman cevabımız önce artar, sonra azalır şeklinde olacaktır gençler. Evet, 8. sorudayız arkadaşlar. 8. sorumuz içi boş iletken ve yükleri artı 3Q artı Q olan X ve Y kürelerinin K ve L noktalarında oluşturdukları bileşke elektrik alanlar EK, EL'dir. Bunun oranı nedir diyor.
İletken küreler içeride elektrik alan oluşturamazdı. Yüzeyinde maksimum yüzeyden sonra da azalarak giderdi. O noktasında hiçbir elektrik alan oluşmayacaktır bunun için. Bizden L noktası istenmiş. L noktasında kim elektrik alanı oluşturabilir? Artı Q yüzeyinde olduğu için oluşturabilir. K Q bölü R kare büyüklüğünde. Peki artı 3Q L noktasında oluşturabilir mi? Oluşturamaz. Neden? Kürenin içerisinde çünkü. İçeride oluşturamıyorlardı. Artı 3Q K ve K'dan sonra oluşturabilir ancak. O nedenle L noktasında sadece artı Q oluşturdu. Gelelim K noktasına. K noktasında artı Q'nun dışında olduğu için artı Q oluşturur. K artı Q bölü uzaklığımız 2R 4R kare yapar. Artı K çarpı artı 3Q bölü 4R kare diyorum. Çünkü bunun da yüzeyinde olduğu için artık oluşturmaya başladığı bir nokta. 4R kare diyorum. K noktasında toplamda 3, 4 bölü 4'ten 4 bölü 4 K Q bölü R kare geliyor. Yani K Q bölü R kare kadar oluşuyor. O zaman K'daki ile L'deki birbirine eşit, dikkat ederseniz cevabımız Edirne olacak gençler. Evet, sıradaki sorumuz 9. soru. Kesinlik isteyen bir sorumuz var. Yatay düzlem üzerinde QK ve eksi QL yükleri şekildeki gibi sabitlenmiştir diyor sorumuz. Buna göre ifadelerinin hangileri kesin doğrudur? Birinci bölgedeki bir noktada şuradan bahsediyoruz. Elektrik alan sıfır oluyorsa demiş. Yani şuraya bir artı bir yük yerleştirdiğimde sıfır oluyorsa K itecek bu tarafa doğru EK, L çekecek bu tarafa doğru EL alacağız o zaman. Bunların birbirine eşit olması lazım elektrik alan sıfır oluyorsa. Şimdi K yakında dikkat ederseniz L uzakta bu noktaya. Uzaktaki yükün aynı elektrik alanı oluşturması gerekiyor sıfırlamamız için. O zaman L'nin yükü K'nın yükünden fazla olursa ancak bu mümkün olur. O zaman buna eksi diyorum. QL büyük QK olursa böyle bir şey mümkün oluyor ancak gençler. Onun için bir yanlış. İkinci öncüle bakalım.
İkinci bölgede bileşke elektrik alanın yönü artı X yönündedir diyor. İkinci bölgede artı bir kulombluk bir yük olsa ne olur? Bakıyorum. K bu tarafa doğru iteceğinden EK oluşturur. L çekeceğinden bu tarafa doğru bir EL elektrik alanı oluşacaktır gençler. Bu da bileşke elektrik alanın artı X yönünde olmasını söyler bize. Çünkü hem K hem L aynı yönde. Bu doğru söylüyor o zaman gençler, artı X yönü demiş. QL büyüktür QK ise diyor. L'nin yükü K'nın yükünden büyük ise üçüncü bölgede oluşan bileşke elektrik alan ne olur? Üçüncü bölgede artı bir kulombluk bir yükümüz olsa L çekecektir kendisine doğru negatif yüklü olduğundan K da bu tarafa doğru itecektir. L'nin yükü büyüktür diyor. Hem yakındayım hem yüküm fazla. L çok avantajlı o zaman bu durumda. L'nin oluşturacağı elektrik alan kesinlikle daha fazla olacaktır. Hem daha yakınım hem yüküm daha fazla gençler. Üçüncü bölgede oluşan bileşke elektrik alanın yönü eksi x yönü olur diyor. L'nin dediği olacaktır burada. Evet. L'nin dediği olacaksa L'nin yönü eksi x yönüdür gençler. Ve bileşke elektrik alanı eksi x yönünde oluşturacaktır. O zaman oluşan bileşke elektrik alanının yönü eksi x diyoruz. Cevabımız 2 ve 3'e doğru demiştik. Denizli olacak gençler. Bugün elektrik alan soru çözümüyle sizlerle birlikte olduk gençler. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Fizik Olik kanalımızı takip etmeye devam edin. Yeni videolarımız gelecek. Hoşça kalın arkadaşlar.